Helal olsun hocam.
Cümle. Buyurun.
Helal olsun hocam. Allah'ın verdiği gücü camide kullanmak ne kadar güzeldir.
Rabbim ölmüşlerine rahmet eylesin. Babana da Şafi ismiyle Ya Rabbil Alemin şifa versin tüm hastalara.
Amin inşallah.
Murat Hoca'nın camideki iman gücü. Devam et hocam, köşeden vur. Hocam köşeye vur, oraya bitir. Ya Allah, ya Bismillah. Evet, Murat Gültekin Karabahçe Camii'deki hocamızın maşallah imam odası girişteki odayı genişliyoruz. Yukarıdan vur hocam.
Evet, Hasan biraz dinlendikten sonra tekrar başladı. Vur Hasan! Vur! Ah, Hasan, eski gücünde değilsin. Ah Hasan, ne zaman eski gücüne kavuşursun Hasan? Eski gücüne ne zaman kavuşursun?
Eskiden iyi miydi bu?
Bu hastalandı ya, kendine gelmedi daha hocam.